Ersin'in Türk yayıncılarla ilgili konuştuğu videoyu izle. Aha, gıybet.
Allah Allah.
Dedikodu.
Böyle mi? Oha!
Abi troll yap, çok izleniyor. <laughs> Boş ver. Sonra şey, keyfimiz gelirse bir gün yaparız.
Adamın gözleri
Adamın ağzı sıçılmış, nasıl yorulmuş ya. Yazıktır, günahtır ya.
Kameranı yukarı kaldırsana abi.
Kaldırırım kaldım.
Kaldırmadıysan.
Vallahi helal olsun kardeşime. Canı çıktı ya.
İzlenmek için uğraşıyor muyuz arkadaşlar biz? Öyle bir şey mi acaba? Yapıyoruz. Bence yapmıyoruz. Normal oyunumuzu oynuyoruz. Ya YouTube'da çok şey yapamadım ya. YouTube'a çok önem veremiyorum. Onun sebebi de bu yayınlar, bu saatlere kadar yayın yapıyoruz ya. Yani YouTube'da evet bir şeyler yapmak lazım da ama yani stabil bizimki biliyorsunuz arkadaşlar. 100-200 bin izlenme olarak devam ediyor. Bir de hani özellikle yaptığımız bir şey yok. Challenge yok. Konuk
Burada ekranda gözükmemesi gereken bir logo mogo yok değil mi? Yok. Yok herhalde.
Yok abi.
yok.
Yok gibi.
Her zaman bildiğiniz insanlarla Fury ekibi o şekilde devam ediyor. Ve yayından kesip atıyoruz. Yani yoğunum arkadaşlar. Harbiden yoğunum. Bir şey yapacaksak da yayında yapıyoruz. O şekilde atıyoruz. Özel bir şekilde yayın dışı bir video çekmiyorum biliyorsunuz.
Arkadaşlar 15 dakika böyle mi izleyeceğim? 15 dakika bu mu?
5 saniye 5 saniye ileri al istiyorsan abi.
Yani bu saatten sonra da düşünsene video çekmeyi.
Anlarsın mevzu.
Türk yayıncılar sizi neden sevmiyor? Ha? <laughs> Arkadaşlar o bir ön yargı ya. Gerçekten.
Ha, Türk yayıncılar sizi neden sevmiyor diyor.
Hani bak Türk yayıncılar seviyorlar ya. Sevmiyorlar diye bir şey yok. Sadece ne oluyor biliyor musunuz? Bizim mesela izleyicilerimiz çok galyana getiriyor onları.
Bak bu doğru. Şimdi ben Ersin'i çok seviyorum. Beraber çok da yayın yapmıştım. Bir şeyler yapmaya çalışmıştım da vardır. Hatta Ersin 3. oldu mesaj attım aradım. 2. oldu aradım. 1. oldu mesaj attım. Her türlü ben Ersin'le gerçekten çok değer verdiğim bir insan. Yayıncılık anlamında da, iş anlamında da. Tek katılmadığım şey izlenmek için yapmıyorum diyor ama izlenmek için attığı başlıklar da var. Tabii ki yapması da gerekiyor bu arada. Herkes izlenmek için yapıyor sonuçta. YouTube'a neden atarsın videoyu? İzlenmek için atarsın. O konuda birazcık daha böyle mütevazi davranmaya çalışmış ama diğerlerinde haklı. Ön yargı çok var ve izleyicisi çok agresif Ersin'in. Yani aşırı sahipleniyor, çok agresif davranıyor. Yani diğer yayıncılara çok saldırıyorlar. Diğer yayıncılar da kaldıramıyor bunu. Bazen ben de oluyor lan. Ersin'le ben diyorum ki ahbabım diyorum. Arkadaşım diyorum. Beraber takılıyoruz, videolar yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz diyorum. Benim yorumlarıma bile Fury abimizdir, Fury babamızdır, Ersin babamızdır, Ego senin bilmem neni ne yapayım diye bana sövüyorlar. Ya bana bile bunu yapıyorlarsa ki yani benim tarafım bellidir, kimlerle iyiyimdir diye.
Hani bu durumda bile bana bile sallıyorlarsa diğerlerine nasıl sallıyorlar onu hiç düşünemiyorum. Dünkü yayını 187 bin kişi izledi. Masum. <laughs> Çok masum. Arkadaşlar, Ersin'in yayın yaptığı platformda yukarıda gördüğünüz rakamlar popülerlik. Gerçek izleyici sayısı değil. Onun 15'te biri, 20'de biri gibi rakamlar aslında. Orası gerçek izleyici sayısı değil yani, haberiniz olsun. Öyle şey yapmayın. <laughs> O kadar, 350 bin izlendiyse de 350 bin değil o işte. Popülerlik o. Yani yine hayvan gibi izlendi. Eminim ona da. En az bir 15-20K belki 30K izlenmiştir ama 350K, 350 bin kişi canlı yayın izlemedi yani onu. Haberiniz olsun. Bot değil. Hayır. Kesinlikle bot değil. O platformun bir popülerlik sistemi var. İzleyici sayısı değil, platform popülerlik yani bir izleyicinin sayısı artıyor vesaire.
Yazdım.
Bot mu atıyorsun diyorsun.
Yani orada şey zaten üzerine
Aynen bot atıyor diyorum. Geri zekalı aptal. Banlayın şunu ya.
mal mal.
Salak ya, bak görüyor musun?
Arkadaşlar
Şu geri zekalı işte bunlar ya. Hala mevzu çıkarmaya çalışıyor salak.
hayır kanka bak şunu söyle. Üzerine mouse'la veya parmağınızla tıklayın rakamı zaten popülerlik yazıyor. İzleyici yazmıyor arkadaşlar. Yani bu kadar net bir şeyi sorgulamayın bence.
Hala ben gelip bot atıyor diyorum. <coughs> Neyse.
Yoksa biz kendi yağımızda kavrulan insanlarız. Biz ne yapıyoruz ki?
Bu doğru. Ersin hep kendi yanına kavruluyor.
Bizim dışarıyla bir alakamız var mı ya?
Kimseyle işi yok.
Kimlerle bizi gördünüz? Kimlerle atıştık? Kimlerle ne yaptık? Bizi göremezsiniz öyle şeyler. Biz ne yapayım? Ne diyoruz? Mesela ilerleyelim. Sıralamada ilerleyelim. Şöyle Türk bayrağını dalgalandıralım. Bir şekilde bizi görsünler. Hani yabancılar bilsin. Gerçekten hani Türkiye'de de böyle oyuncular var. Bunu desinler diye uğraşıyoruz. Yaptığımız bu. Az çok da artık biliyor herkes, biliyorsunuz. Yani Fury dedim mi görüyorsunuz zaten arkadaşlar.
Ya Türkiye'nin en iyi emülatör takımı.
Tanıyan birçok takipçimiz de oldu.
O konuda bir şey yok yani.
Araplardan olsun, diğer
Başka bir şey var mı videonun içinde?
bayraklardan olsun. Birçok insan artık Fury'yi biliyor. Biz bunu insanlara gösterdik.
Burak sen hak edene harbiden hakkını veriyorsun, helal sana. Vermem gerekiyor abi. Ben niye egom için şey yapayım ki? Diğer yayıncıların başarılarını desteklemeyeyim ki? İyi içerik yapana da ulan ne güzel içerik yapmış herif diye de destek veriyorum. Yorum videosuna yorum atıyorum. Kendim de izliyorum. Ha benim şey tribim yok. Başka yayıncılarım ne izlemiyorum. Bokumu izlemiyorsun. Hepiniz izliyorsunuz. Herkes izliyor. Bak herkes. İzlemiyorum diyen bütün yayıncılar izliyor. İzliyorlar. Ben de izliyorum. Ben destekliyorum. Yapana da bravo diyorum kardeşim. Ama yapamayanı da yapamadı deyince anama sövüyorlar. Ya, bu da böyle boş.
Yani ben mesela yabancı yayıncılardan da görüyorum. Harbiden şey yapıyorlar böyle. Bayağı saygıda duyuyorlar. Ve bizi de tanıyorlar.
Arkadaşlar biliyorsunuz yayıncı olarak benim izlenmelerim bu şekildeydi. Bakın bugün mesela izlenmelerimizi gördünüz. Hani o şekilde izleniyor yayıncılığında. Kaliteli bir yayın, belki uğraşman lazım. Ben şu an yapamıyorum. Yani kurguyu zaten yapmam da. Tek temennim o.
Var mı başka bir şey ya?
Ben Ersin abi izlerken PUBG oynamak istedi canım ya.
<laughs>
Hani adamı izlemem yetiyor yani gaza gelmem için.
Bu videoda başka bir şey var mı? Ona göre izleyeceğim. Ben Ersin'i izlemiyorum. Eğlenceli değil. Tek amacı oyun oynamak. Ya ama işte mesela onu da seven var. Mesela beni oyunum için izleyen sayısı azdır.
Evet.
Benim muhabbetim için izliyorlardır. Önemli olan benim açımdan muhabbet için.
Biz zaten rank kasıyoruz deyince olaylar değişiyor.
Tabii tabii.
Mesela giriyoruz goy goy yapıyoruz. Hop bir bakmışız as olmuş falan. Pati as bir yıldıza yaklaşmıştı. Rank kasalım dedik. Adam gümüşe düşecek tabii.
Ya ben birazcık daha muhabbetçi bir insanım. Ha oynadım mı da fena oynuyorum. Onda hiç ego yapamam ama. Mesela çoğu YouTuber'ın YouTube'a attığı videolardaki kill sayısına maçlara bakıyorum. Ben öyle videolarımı siliyorum. Bu ne lan böyle maç mı olur diyorum. Ama atıyorlar. Yani ben de kötü bir oyuncu değilim. Bizim bir rank vardı. Bu sezon As 6 yıldızda bırakıp önümüzdeki sezon Plat 1'den başlamam lazım.
Sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Yetişmek çok zor öbür türlü.
Bak.
Heh.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen eğer hiç mobile geçmeseydin, sen tek başına o kadar güzel oynuyordun ki, bak gerçekten çok güzel oynuyordun.
Çok iyiydi o zaman.
Çok çok iyi.